İlk kullanacağımız sensör ışık sensörü. L D R ışık sensörü diye geçiyor bu. Bu L D R ışık sensörü aslında ışığa duyarlı bir dirençtir. Yani ortamdaki ışığa göre direnci azalır ya da artar. Ben de bunu analog pine bağlayarak sıfır ile bin yirmi üç arasında bir değer alırım. Ortamdaki ışık ne kadar yüksekse alacağım değer bin yirmi üçe o kadar yakındır. Ortamdaki ışık ne kadar azsa alacağım değer sıfıra o kadar yakındır. Bu değerlerle de kodlamasını yaparak herhangi bir işlem gerçekleştirebilirim. Ne yapabiliriz mesela? Işık belli bir seviyenin üstüne çıktığında ledleri kapatabiliriz. Işık belli bir seviyenin altına indiğinde ledleri açabiliriz. Bunu yaptıktan sonra ışığa duyarlı otomatik yanıp sönen bir led projesi oluşturmuş oluruz. Bağlantısına bakacak olursak da iki tane bacağı var L D R ışık sensörünün. Bu bir direnç olduğu için artı eksi gibi yönleri yok. İstediğiniz yer, istediğiniz yönden bağlayabilirsiniz. Bir taraftan beş voltluk bir güç veriyoruz. Diğer taraftan da bunu değer okumak için herhangi bir analog pine bağlıyoruz. Daha sonra da karışık değer okumasını önlemek için daha önce butonda yaptığımız gibi on K'lık bir dirençle bunu G N D'ye bağlıyoruz ve devreyi bitiriyoruz. Daha sonra da kodlama kısmıyla devam ediyoruz. Şimdi bir L D R devresini oluşturalım. Evet, şimdi bir L D R devresi oluşturalım. Breadboard'umuz burada. Şuradan L D R ışık sensörümü aldım ve buraya bağlıyorum. Ne yapalım? Bir de Arduino'muzu ekleyelim. Evet, Arduino Uno'yu da getirdim buraya. Yakınlaştım. L D R ışık sensörünü koyduk. Şimdi bağlantısıyla devam edelim. Nasıl bağlıyorduk? Şimdi bir yerden bir beş voltluk bir güç vermem gerekiyordu. İlk önce herhangi bir bacağından verebilirdim bunu. Buradan beş voltu bağladım. Bunun rengini kırmızı yapıyorum. Daha sonra diğer bacaktan herhangi bir analog pine bağlamam gerekiyordu. Bunu da A üçe bağlayacağım. Şunu şöyle çekeyim. Evet. Bunu da şöyle yeşil yaptım. beş voltu verdik. Analog pine bağladık. Karışık değer okumamak için ne yapıyorduk? Bir tane on K'lık bir direnç koyuyorduk. Ee, bunu da şöyle direnç değeri kısmından on K'yı seçtim.
Analog pine bağladığım bacaktan direnci bağladım. Evet, direnci bağladıktan sonra direncin boşta kalan bacağından bunu alıp G N D'ye bağlıyordum. Bunun da rengini siyah yapıyorum. Evet, bunu da şöyle çekelim. Devremiz bu şekilde. Bunu yaparak L D R'den değer okuyabiliriz. İlk önce L D R'den değeri okuyalım. Daha sonra bu kısma tekrar dönüp L E D bağlayacağız ve bunlarla işlem yapacağız. Otomatik yanıp sönen L E D devresi oluşturacağız. Ama ilk önce bir L D R ışık sensöründen değer okuma işlemini gerçekleştirelim.